Reprodüksiyon nedir? Bir resmin aslına sadık kalarak tekraren yapılmasına reprodüksiyon denir. Peki reprodüksiyon yapmak bize ne kazandırır? Reprodüksiyon çalışmak yeni renk tonları, yeni fırça darbeleri, farklı bakış açıları kazanmamıza yardımcı olur. Bizi resim konusunda eğitir. E, resme yeni başlayanlar özellikle reprodüksiyon çalışması tavsiye edilir. Veya kendini geliştirmek isteyen bu alanda birçok sanatçıdan, farklı dallardan çalışmaları reprodüksiyon yaparak kendisini, hayal gücünü ve pratiğini arttırır, zenginleştirir arkadaşlar. Peki reprodüksiyon yapan sanatçılar var mıydı? Evet vardı. Özellikle geçmiş dönemlerde bu on dokuzuncu yüzyıl zamanlarında bir sanatçı diyor ki kendimi geliştirmek için gazete güpürlerindeki sanatçıların eserlerini çalışırdım. Onlar bana öğretmen ve rehber olurdu diyor. Yani bizi geliştiren bir şey yapabiliriz. Fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Reprodüksiyon çalıştığımızda resmin arkasına, eserin arkasına yapan kişiyi, adını, tarihini, zamanını ve kime e, reprodüksiyon yapıldığını belli etmemiz gerekiyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta bu arkadaşlar.